1574 konut satışı gerçekleşti.
496 ile Antalya ikinci sırada.
Türk oldukları için almamışlar.
Abi insanlar salak değil, bilgisayar çağındayız.
Boş yer olmasına rağmen doluyuz deyip geri çevirmiş. Ama bu trendimiz bu yıl böyle devam edecek. Neyse.
Allah'ım yarabbim ya. Diyoruz faizimize.
Yeni Kaledonya bir ada. Melanezya ada öbeği içerisinde bulunan Büyük Okyanus'un...
Faiz oranı olan Yeni Kaledonya diye bir yer.
Yeni Kaledonya nerede ya?
İsmini ilk kez duydum.
Demeyi ben reddediyorum. Twitter'ın Grok o yapay zekasına <laughs> sormuşlar. Kiracıyı finanse etmek zorunda mıyız? Bunun tersi de mümkün. Bakın.
Merhaba, ben Gujan Ceyhan.
Merhaba, ben Çağrı Bıkmaz.
Emlakçılar Konuşuyor kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Şimdi bugün bu haftaki yayınımıza başlarken birkaç da ufak duyuruyla başlayacağız. Öncelikle Coldwell Banker'ın bilinen isimlerinden Mümtaz Bey Antalya'ya geliyor eğitim için 25-26 Nisan'da Coldwell Banker Palladium etkinliği olarak geçiyor.
Ha, Mümtaz Önal'dan başlayalım. Aynen. Yapmak.
Tavsiye ederiz meslektaşlarımıza. Mümtaz Bey'in eğitimi güzel bir eğitim oluyor hakikaten.
Kendisi İzmir Batı 0640 Coldwell Banker Ofisi'nin broker'ı.
Gayrimenkulün broker'ı.
Yıllardır markalaşmış sektörde birisi. Yapmak yapabilmek gayrimenkul danışmanlığı eğitimi diye 2 günlük bir eğitim var. Antalya'da olanları, yakın çevrede olanları bence il dışından bile her ilde ortalama yapmaya çalışıyor sene içerisinde bir turu var ama turnesi. Antalya yakınında olan emlak danışmanlarını da mutlaka bekliyoruz. 2 gün, 2 tam gün hatta.
İki tam gün. Sabah 10, akşam 5 arası sürecekmiş.
Kayıtlar çünkü yer bitti bitecek, çok da yer kalmamış duyduğum kadarıyla. Hani o yüzden katılmak isteyen danışmanlara şiddetle tavsiye ederim.
Antalya Ticaret Odası'nda yapılacakmış.
Ticaret odasında yapılacak aynen.
Biz de katılacağız gene.
Buradan.
3 sene önce ben o eğitimi aldıydım. Buraya gelmişti gene.
Ben alamadım. Şehir dışındaydım.
Sen yok muydun o zaman?
Ben Mümtaz'ın o...
Su oteldeydi burada.
Yok, ona katılamadım. İzmir'dekine de denk gelemedim. Cansu o katıldı. Hatta onun ofisinde birkaç eğitime daha katıldı. İzmir'e sık sık gidip geldiğimiz için biz. Buradan da Mümtaz'a selamlar bizden.
Evet, selamlar. Bir diğer duyurumuz da broker.
Mümtaz bu arada benim babamın aynı zamanda aynen <laughs> benim babam da emlak danışmanı.
Evet. <laughs>
Bizde aile mesleğine dönüştü bu. Mümtaz'la birlikte çalışıyor o da. Bakalım, güzel bir ofis, ben çok severek takip ediyorum.
Bir diğer duyurumuz da hemen biraz benimle ilgili, biraz bizimle ilgili. Çağrı'da ben de TÜGEM'in, Tüm Girişimci Emlak Müşavirleri Derneği'nin yani Antalya'da İl Eğitim Komitesi üyesiyiz. Her ayın olabildiğince yani her ayın 3. Perşembesi bir network etkinliği düzenler TÜGEM. Mayıs'ın 15'inde de ben olacağım network etkinliğinde Antalya'da FİZBO eğitimiyle beraber sahnede olacağım. Gene bütün meslektaşlarımızı, mesleğe özellikle yeni başlayan, ilk bir senesinde olan herkesi bekleriz.
Yeni başlayanlar için.
Güzel bir etkinlik olacak o da. Yeri henüz açıklanmadı ama o da önümüzdeki hafta içerisinde açıklanmış olur.
Onu da paylaşırız zaten açıklandığında tekrar hatırlatırız.
Şimdiden bilginiz olsun.
Yani FİZBO özellikle yeni başlayan emlak danışmanları için etki çevresi de çok darsa ki genişse de bence ben hep öneriyorum, farklı bir kanal oluyor sonuçta, portföy kaynağı oluşturuyor.
Biz bu en kıymetlisi. Ben Gujan'ın eğitimini çok kıymetli buluyorum. Gerçekten inanılmaz. <clears throat> Hem kendi çok fazla şey kattı, hem piyasadaki birçok bilgiyi harmanlayarak oluşturdu. Ben yani yıllardır ilk tanıştığımızdan beri aslında bunu kendi aramızda bile tekrarladığımız bir şey bu. Hep geliştiriyor. Çok da değer verdiğim, kıymet verdiğim bir eğitim. O yüzden gene Antalya'da olan danışmanları da duyuru yapıldığında gene paylaşırız. Mutlaka bekliyoruz TÜGEM Network etkinliğine.
Aynen öyle. Şimdi haberlere geçelim.
Reklamlar bittiyse
İlk haberimiz Mart ayı konut satış istatistikleri.
şimdi Mart ayında 110.795 adet konut satılmış hocam.
Evet.
Aynı aya göre, yani 2024 yılının Mart ayına göre %5.1 oranında artmış bu sayı. Burada tabii şöyle gene şey dikkatimizi çekiyor her zamanki gibi ipotekli satış. Şimdi bu çok kıymetli, buraya özellikle değiniyorum. Adet zaten artmış. 105 binmiş 2024 yılında toplam 110 bine çıkmış. Buradaki en güzel fark, şimdi diğer satışlarda 92 bin, gene 92 bin ama ipotekli satış 12 binden 18 bine çıkmış. Yani aslında biz evet bu 3 aydır aslında gördüğümüz artış, konut satışlarındaki istatistiklerin artışının en büyük etkeni ipotekli satışlardaki artış.
%41,5 artmış.
Muazzam bir artış var. Tabii şimdi onları da ilerleyen haberlerde konuşacağız. Burada da bir bakalım nasıl olacak. Şimdi bu faiz artışıyla beraber bunların bir durağanlaşma ihtimali de var.
Bak bir de bir şey daha dikkatimi çekti orada. İlk el satış mesela %3.2 azalmış.
Evet, azalmış, onu diyecektim.
Geçen senenin bu ayına göre azalmış. Yani sıfır evler, müteahhitten satılan evlerin sayısında bir azalma var.
Ya orada birkaç sebep sunabiliriz ona. Müteahhitlere güven oldukça azaldığını ben düşünüyorum hocam. Rakamlar konusunda özellikle çok yüksek rakamlar istiyor. Haklılar, bir yandan inşaat maliyetleri arttı ama eski projelerde de hala çok biraz aşırı fiyatlama oluyor bazı noktalarda.
İşte o da var. Bir de şeyde müteahhitler de şunu yapıyor. Zararına satacağıma satmam dursun.
Dursun. Evet.
Bu kadar basit.
Özellikle güçlü müteahhitler, biz Altıntaş tarafında konuştuğumuz 300-500 konutluk projeleri olan müteahhitler açıkçası bu geçen seneki tırnak içinde durağan diyeceğim piyasada hiç satmadılar ve güçlü oldukları için de seneyi çok rahat çıkarabildiler açıkçası. Gene ekstra bir haberde değineceğiz ama yabancılara 1574 konut satışı gerçekleşti. Artık Antalya'nın tek başına yaptığı rakamların bile altına iyice düştük.
Aynen. Aynen öyle.
Bunu zaten her seferinde konuştuk sürekli. Çok da detaya vermeye gerek yok. Pahalı bir ülkeyiz. Başka da bir şey demiyorum bu konuda.
635 ile İstanbul yabancıya satışta birinci sırada, 496 ile Antalya ikinci sırada.
Yani zaten gene çoğunluğunu da bu iki il zaten kapatmış.
Tabii. Zaten hep böyle oluyordu.
Evet.
Zaten 3, bak mesela ikinci 496 Antalya'yken üçüncü Mersin 141 ile.
Aynen. Mersin'de de bu arada Rusların çok ciddi bir bu arada ilgi ve alakası var Mersin'e de.
Böyle bir azalma var. Mersin'e savaştan sonra başladı o.
Evet.
Çünkü yığılma Antalya'ya oldu.
<laughs> Aynen öyle.
Buradaki talepten dolayı fiyatlar uçtu. Şimdi bu yabancılar da aptal değil. Bizim halkımızda böyle bir algı var ya. Yabancıysa fazla para verir, kazıklar.
Kazıklarız onu bir güzel.
Abi insanlar salak değil. Bilgisayar çağındayız. Adam herhangi bir tane telefonla gördüğü bir yazıyı taratıp bile kendi diline çevirebiliyor kusursuz bir şekilde artık.
Bakabiliyor. Artık bir de çok hakimler Gujan ama şöyle bir kısmını Dolandırdık gerçekten ama
Onlar da kalktı gitti Mersin'e işte.
bunun da etkisini nerede gördük? Alanya'da görüyoruz. Şimdi o insanlar yüksek komisyon bedelleri 1 milyon, 1,5 milyon emlakçı kazandı onların arası üzerinden. Şimdi mülklerini satamıyorlar. Ne oldu? Alanya piyasası ağlıyor gelip. Ağlamayın abicim. Kendiniz ettiniz, kendiniz buldunuz. Böyle bu tarz yüksek fahiş, hani yani kandırma üzerine kurulu ticaretlerin etkisini bir yıl, 1,5 yıl sonra görüyorsunuz. Çünkü o insanlar da malını tekrar satmak istediklerinde satamıyorlar. Şu an aldıkları fiyatın altına satmak zorundalar. Niye? Arada o balon dediğimiz ne yazık ki etik çalışmayan emlak danışmanlarının, emlakçıların payı var çünkü.
Aynen öyle.
Başlattım. Neyse.
Allah'ım yarabbim. Bu da verilmemiş hala kira.
Tamam. O kiraya asla verilmeyecek o bina.
Muhtemelen.
İkinci haberimiz. Ne ikinci haberimiz? Sen benden bekliyorsun, ben senden geliyorum.
Bir sonraki haberimiz de aslında gene yabancıya konut satışlarıyla alakalı.
Aynen.
Yabancıya konut satışları çakıldı. 8 yılın en düşük seviyesi.
Artık normal yani 2017, hatta şu rakamları söyleyelim, belki şunun ekran görüntüsünü gene koyarız. 4270 2017 yılında yabancıya satış oranı, bu 5000, 9000, 10000, 2020 yılında en pik noktasına ulaşıyor 10.000, 9, hatta 11.000 yuvarlayalım.
11.000 hatta.
2020 itibariyle 9000, sonra bir arada tekrar 14.000'e çıkmış. Hatta 2022 pardon en zirve noktası doğal olarak tabii ki 15.000 diyebiliriz buna.
Evet.
Sonra 10.000 direkt olarak 5.000'e düşüyor ve 4.000 2025 toplam 4.578 olarak geliyor.
5.000, bugün de 4.000.
Artık gerçekten 8 yıl öncesine döndü. Yani normale döndü aslında biraz da. Tabii neye göre normal tartışılır o da. Sebepleri çünkü farklı olduğu için doğal bir süreç değildi bu.
Aynen öyle.
Bunun da aynen çilesini hepimiz çektik.
Neyse düşsün bakalım.
Olan yerliye oldu gene kiralamak isteyen. Yani şey çok üzücü. Geçen bir arkadaşım bahsetti. Hatta Gonca bahsetti. Tanıyorsun sen de, emlak danışmanı o da. Kasabanın altında bir yere girmek isterken, kasaba dediğim de burada bilinen bir proje aslında, site. Onun altında bir yere girmek isterken Türk oldukları için almamışlar. Boş yer olmasına rağmen doluyuz deyip geri çevirmişler mesela.
<laughs>
Yani artık Antalya'da böyle sorunlar yaşanıyor bu arada. Onu da hani söyleyeyim. Bazı yerlerde çünkü kendi muhitlerini oluşturdular. Liman Mahallesi <laughs> örneğin olduğu gibi.
Tabii canım.
Evet.
Şeye de çeyrek bazda da bakılmış bu konut satış istatistiklerine ve konut satışları çeyrek bazda son 5 senenin zirvesindeymiş.
Aynen.
Yani çeyrek bazda dediğimiz Ocak, Şubat, Mart toplamı olarak yapılıyor.
Şubat, Mart.
Toplamda ilk bu çeyrekte kaç ev konut satılmış ona da bir bakalım. İlk 3 aylık konut satış sayısı 335.786. Bu son 5 yılın çeyreklerine baktığımızda zirve rakam. Tüm zamanların ise gelmiş geçmiş en yüksek ikinci satış rakamına ulaşılmış.
Evet.
İlki ne zamanmış merak ettim acaba.
Şimdi ikinci çeyrek tabii bize biraz sürprizlere gebe Gujan. Yani ikinci çeyrekte şimdiki bu hani bahsedeceğiz, faiz artışının etkisini göreceğiz. Faiz arttıktan sonra ne dedik? Bütün bu satışlardaki en büyük pay adetlerde ipotekli satış. Şimdi bu faiz yükseldiği zaman konut faizine de yansıyacak. Biraz bir geri çekilme olacak.
İpotekli satış azalacak.
Bakalım ikinci çeyrek ve asıl Nisan ayı değil ama Mayıs ayını Merakla bekliyorum çünkü ortasında yapıldı. Onları biraz orada detaylıca konuşuruz birazdan. Aynı şeyler yabancı. Ya bu bizim artık trendimiz bu. Yabancıya konut satışında düşüş devam edecek. İpotekli satışta artış olacak. Tırnak açıyorum. Bu son faiz artışının etkisini bir süre göreceğiz. Ama bu trendimiz bu yıl böyle devam edecek.
Onu da hemen bahsetmiş olalım.
Gelelim artık.
Yani hepinizin bildiği gibi merkezden 3,5 etkisi. <laughs> Merkez Bankası 350 baz puan arttırarak faizi %46'ya yükseltti. Burada şöyle bir liste çıkartmışlar. Cumhuriyet Gazetesi çok ilgimi çekti.
Çok acı bir liste.
Evet, çok acı bir liste. 26 ülkeyi tek kalemde geçmişiz. Buradan kastıkları şu: %3,5 arttırdık faizi. Faiz oranı %0 ile %3,5 arasında olan 26 ülke var. Yani biz 26 ülkenin genel faiz oranı kadar sadece arttırım yapıyoruz.
Genel faiz oranı.
Mesela İsviçre'nin %0,25, Yeni Kaledonya'nın %3,25. Bunun arasında toplamda 26 ülke var.
Yani Cezayir var, Libya var, Bulgaristan var. Bakın Bulgaristan, Cezayir, Libya, özellikle Bulgaristan yani Küba, bunlar yani inanılmaz.
Küba %2,25, Danimarka, Euro bölgesi 2,4,
Hadi onları anlayabilirim bak. İsviçre falan, o yüzden diğerlerini söylüyorum. Yani Danimarka, İsviçre, Euro bölgesi tamam okeyim ama Kamboçya yani <laughs> bilmiyorum.
Kamboçya %0,71. Kamboçya'ya mı taşınsak? Var orada taşınan Türkler var.
Kamboçya'da emlakçılık yapalım.
Orada emlakçılık yapamayız muhtemelen. Satacak bir şey bulamayız da ama mutlu yaşarız en azından yani. Ayağımızda sandalet, bir tane kapüşon, tişört, mis gibi işte.
Ha, vallahi.
Suya gir çık.
Tamam işte.
Temiz. Şuna bak.
Evet, böyle bir acı bir durumumuz var.
Adamların bak en yüksek faiz oranı olan Yeni Kaledonya diye bir yer. İsmini ilk kez duydum.
Yeni Kaledonya nerede ya?
%3,25 faiz oranları varmış bunların. Biz bunların mevcut faiz oranından daha fazla faiz arttırım yapıp %46'ya yükseltiyoruz faizimizi.
Yeni Kaledonya bir ada. Malenezya ada öbeği içerisinde bulunan Büyük Okyanus'un <laughs> güney.
<clears throat> Bakma ya, moralim bozuldu, boş ver.
Fransa'ya bağlıymış kendince özgü ama anladığım kadarıyla sömürge. Burası. <laughs> Düşün.
Şimdi sence bu faiz kararı konut fiyatlarını nasıl etkileyecek? Bununla da alakalı bir haberler var.
Yani konut fiyatları...
Biz de yorumlayalım kendimizce.
Ya şimdi bunun devamlılığı önemli. Şimdi bir sonraki, bir de şimdi Merkez Bankası toplantı sayısını da azalttı tabii ama bir sonraki faiz kararı da hani bunu etkileyecek. Şimdi ne güzel bir düşüşe geçmiştik. Sabit tutması bekleniyordu ancak yükselttiler. Sert bir hamle yaptılar.
Yani yükseltmelerinin sebebini de söyleyelim.
Yani biraz puslu bir...
Herkes biliyor zaten.
Tabii.
Yükseltmelerinin sebebi de Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması, onun dövizi tutmak için rezerv yaptılar, enflasyon tutmak için de şimdi faiz arttırıyorlar işte tekrardan.
Aslında yapılan bir yıllık çalışmanın birdenbire çöpe gitmesiyle beraber daha sert bir noktadan sıfırladık.
Tamamı çöpe atıldı yani. Evet.
Yani sıfırladık sayılmaz, süreci sıfırladık ama durum olarak daha kötü bir noktada yeniden başlamak zorunda kaldık. Biraz belirsizlik sürecek gibi geliyor bana. Yani şey düşecek bu arada, ben de öyle bekliyorum. İpotekli satışların düşüşüyle beraber bu belki satış rakamlarında bile bir düşüş görebiliriz bu can. Ama bunu ne zaman göreceğiz? Haziran'da görebileceğiz. Yani adetsel olarak Haziran'da göreceğiz. Çünkü Mayıs'ı, çünkü Nisan'ın ortasında yapıldı bu karar. Nisan'ı çok saymıyorum. Kaldı 15 gününü onun alabileceğiz.
Mayıs'ta görürüz. Mayıs'ta görürüz.
Evet, Mayıs'ta görürüz. Onu da Haziran'da verisini alınca, açıklanınca TÜİK tarafından göreceğiz.
Tabii Haziran ortası ancak açıklanır o.
Aynen öyle, aynen öyle.
Yani konut fiyatlarındaki reel düşüşün süreceği manasına geliyor zaten öncelikle.
Bence de.
Gene reel düşüşü tekrardan açıklamış olalım. Enflasyondan arındırılmış vaziyetteki fiyat kısmını söylüyoruz aslında. Yoksa konut fiyatlarında gene artış olur enflasyonist ortamda olduğumuz için ama reel fiyatlarda düşüş olacaktır. Faizi arttırırlar mı sence daha fazla bundan?
Yani buradan sonraki haber akışı belli. Çok fazla manipülatif şeyler de paylaşıldı. Yani en son biliyorsun başımıza gene borsayı tabana neredeyse sürükleyecek bir hani gelişme yaşandı. Şimdi isim zikretmek istemiyorum burada da. Hani bu haber akışı önemli hani burada. O yüzden bir şey diyemiyorum. Sabit tutabilirler bir dahaki ay ama bu nasıl geçeceği önemli. Önümüzdeki 1,5 ayın.
İmamoğlu'nu tutacaklar mı bırakacaklar mı artık ona bağlı biraz.
Biraz ona da bağlı yani.
<laughs> İşin özü ona bağlı.
<laughs> Tabii de.
Bir evde, bir ülkede konut alıp alamayacağımızın, kaç faizden alabileceğimizin ucunun bir belediye başkanına bağlı olması da değişik bir durum. İşte ekonomi dinamo taşları gibi diye boşuna demiyoruz. Bir yerden tuttun mu diğer taraftan yıkmaya başlıyorsun veya dizmeye başlıyorsun.
Ya demokrasi o kadar aslında demokrasi bir ülkenin yönetiliş şekli ve demokrasi ekonomik gidişatı belirleyen en önemli şey.
Birbiriyle ilişkili.
Yani bir yönetiliş biçimine aykırı bir şey yaparsan bir ülke içerisinde bu herkesin canını sıkar.
Aynen öyle. İpotekli satışlar düşecek. Bakalım ne olacak süreçte göreceğiz.
Onu göreceğim. Ben de merak ediyorum. Hala risk, yani risk de değil bu. Hala o rakamlar çok makul gelebilir. O yüzden net bir şey söyleyemiyorum. Ben o kadar keskin konuşamıyorum. Biraz azalma olacak, belki sabit bile kalabilir. Öncelikle çayımdan içeceğim. Evet, gene çok tartışmalı, herkesin yarası olan sıcak bir konuya geliyoruz. Kiracı aslında haklarıyla kiracı mülk sahibi arasındaki kavgaların ve davaların artmasıyla ilgili birkaç haber var aslında, hepsini toparlayalım. Kiracı hakları korunuyor, ev sahiplerinin hakları ise ikinci planda kaldı. Burada şöyle, Eyüpoğlu Işıkgör Avukatlık ve Hukuk Bürosu'nun bir tweet'i üzerine aslında haber olmuş. Aslında şöyle, bugün gelinen noktayı özetlemişler. Kiracısını tahliye etmek isteyen bir mal sahibi en az 2-3 yıl süren davalarla karşı karşıya kalmakta. Doğru. Kirasını alamayan ev sahipleri çoğu zaman tahsil imkanı olmadan icra takibine başvurmak zorundalar.
Hı hı.
Kira bedelleri piyasa rayicinin çok altında kaldığı halde uyarlama davası açmak aylar sürüyor. Yargılama süreci de uzun sürüyor. Mal sahibi çoğu zaman hak arayan değil, hak ihlal eden pozisyona düşüyor. Yani burada şöyle tabii, şimdi enflasyonist ortamın yarattığı gelir eşitsizliği nedeniyle oluşan kavgalara bir şey diyemem. Burada bir haklı taraf bulamam çünkü ben. Burada ne mülk sahibine haklı görebilirim ne kiracı. Herkes evini geçindirme ve temel barınma ihtiyacını karşılamak istiyor. Ve bu hak sonuçta. O yüzden ona bir şey diyemem ama bu mesela kirasını ödemeyen, şimdi çok fazla şey var. Geçen hafta bahsettik, kentsel dönüşümü gidip çökenler, ünlüler çok fazla yapıyor hocam. Bir de yani giriyor ödemiyor, nasıl olsa çıkartamaz beni 3 yıl diye. Yani bunu yapan ünlüler var ya koskoca villalarda. Şimdi buradaki sürecin bir şekilde kolaylaştırılması gerekiyor. Yani kirasını ödemiyorsa, şimdi senede ne arıyoruz? 2 kere kirasını ödememe ve bunun da ihtarla, bu arada noterden ihtar çekilerek bir de ispatlanması gerekiyor falan.
Ve o sırada da ödeme yapıyorlar.
Bunlar ooo.
Tekrardan başa dönüyor.
Ya o ödeme yapmadıysa yapmamıştır abi adam. Yani bunun daha ne?
2 ay 2 ayda bir zaten şey yani noterden ihtar çekiyorsun. 2 ayda bir bunu kanıtlamak zorundasın. Adam sen ihtar çektiğinde ödeme yapsa çektiğin ihtar boşa gidiyor falan.
Boşa gidiyor, bir de para veriyorsun. Yani bu süreçlerin biraz aslında kolaylaştırılması gerekiyor.
Aynen öyle.
Öbür tarafına bir şey diyemiyorum. Çünkü dediğim gibi bu insani bir hak. Şimdi hatta ikinci bir haber var. Kiracıyı finanse etmek zorunda mıyız? Bunun tersi de mümkün. Bakın ben mülk sahibini finanse etmek zorunda mıyım kiracı olarak? Yani bu da ayrı bir durum. Burada insani değerler artık gittiği için ülkemizde ahlak kırıldığı için şimdi bu soruyla ben yaklaşamam açıkçası.
Orada buradaki soru da şey ama ya, kiracı evde 3 kuruşa oturuyor.
Okey.
Kendine ev almak için para biriktiriyor bir yandan.
Ya şimdi bu bir ihtimal tabii.
<laughs> Kiracıyı finanse etmek zorunda mıyız diye soruyor adam da doğal olarak.
Bir şey diyemem. Yani bir şey diyemiyorum işte ama burada
Bu işin zaten ben hep söylüyorum spesifik durum olarak incelemek lazım. Diğer türlü yasalara baktığında her iki taraf da haklı.
evet. Evet. Hepsi haklı.
Bunun haksız tarafı yok zaten.
Her iki tarafında geçerli sebepleri var.
Ama burada işte yasaların biraz değiştirilmesi lazım. Mesela 10 senelik uzama dönemi sonunda bahanesiz çıkartma var. Bunu en azından 5 seneye çeksinler.
10 seneye çok katılıyorum.
10 sene çok uzun süre ya.
10 sene çok uzun bir süre. Ki 10 değil biliyorsun, 12 o aslında yani. İlk yıl sayma son yıl.
İşte 10 senelik uzama dönemi sebebi dememin sebebi o.
Aynen, 12 yıl totalde yani maşallah.
Bir de ev sahipleri son habere de gelmiş olalım böylelikle.
<laughs> Şu çok iyi.
Yapay zekaya sormuşlar. Ev sahibi olsaydın evini tekrardan kiraya verir miydin diye.
Yapay zeka olarak Twitter'ın, yani X'in, buna da X demeyi ben reddediyorum. Twitter'ın Grok o yapay zekasına <laughs> sormuşlar. Çok güzel. Türkiye'de aynen.
TR'de ev sahibi olsaydın Grok bu koşullarda bir daha kiraya ev verir miydin diye Grok da cevap vermiş.
Türkiye'de şu anki koşullarda ev sahibi olsam kiraya ev vermezdim. Açıkça söyleyeyim, Türkiye'de şu anki koşullarda ev sahibi olsam kiraya vermezdim. Düşük kira getirisi yaklaşık %1.2 demiş. Yüksek enflasyon %38, yasal sınırlamalar ve tahliye zorlukları yüzünden zarar kaçınılmaz. Buradaki tabii masrafları ben çok doğru hesapladığını düşünmüyorum. Yani masraflar 122.500 TL bölü yıl, geliri 42.000 TL bölü yıl. Hani <laughs> hangi nereyi baz aldı bilmiyorum. O yüzden bunu kale almıyorum. Kira artışı tüfeyle sınırlı. Piyasa seviyesine ulaşması yıllar alıyor. Ev boş kalsa daha az zarar edilir diyor. %42,5 faizle başka yatırım daha mantıklı. Risk ve düşük getiri yüzünden kiraya vermem demiş. Evler de boş kalıyor. Zaten bu stok krizimizin en büyük sebeplerinden biri o. Kimse kiraya vermiyor. Ya kimse de kusura bakmasın. Biz de yaşıyoruz bunu. Evinde kiracı var diyen mülk sahibi duyduğumuz zaman ilk söylediğimiz şey ne? Zor satılır. Yani ne yapalım, yapacak bir şey yok. Burada çünkü bakın piyasayı hiçbir şekilde hep alıcılar belirliyor.
Tabii canım.
Onların tercihleri. Kiracılar ev almak istemiyor. Neden? Çıkartamayacağını biliyor. Aldığı, devraldığı sözleşme düşük kalacağını biliyor. Almayacağım diyor ve bitti. Bu piyasa koşullarını alıcılar belirliyor oluyor.
Aynen öyle.
Zor.
Evet, bu haftaki haberlerimiz bu kadar.
Bu şekilde.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Videolarımızı paylaşmayı da unutmayın. Twitter'da, Instagram'da, hikayenizde, story'nizde her yerde paylaşabilirsiniz. Var mı bu senin söyleyeceğin herhangi bir şey?
Şöyle bir ricada da bulunabiliriz. Biz tabii kendimiz de araştırıyoruz ama yorumlarda şöyle bir şey yazabilirse biz bir iki hafta sonra çekeceğiz değil mi? Emlakçı klişeleriyle ilgili birkaç bölüm çekeceğiz hatta emlak klişeleriyle ilgili.
Evet. Emlak klişeleri, sektördeki klişelerle alakalı.
Danışman ya da kiracı mülk sahibi olmanız hiç önemli değil. Yazmak istediğiniz emlak klişe cümleleri varsa yorumlarda bize yazın. Biz onlarla ilgili en güzel, aynen onları bir yorumlayalım.
Yorumlayalım.
İşin aslı ne onu anlatalım içeriden olarak. Biraz daha teknik bilgi gerekiyorsa onları da aktaralım. Daha önce yapmıştık, onlar çok sevildi. Biraz o yüzden ona odaklanacağız ama siz de katılın istiyoruz. Sizin merak ettiğiniz ya da rahatsız olduğunuz emlak klişeleri varsa yorumlarda bize yazın. 2 hafta sonra bir inzivaya çekeceğiz, 3 günlük. Orada bu videoyu çekeceğiz.
Evet. Bekliyoruz.
Bekliyoruz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Teşekkürler.